İstedi. Yönetim kurulu da bu bunun muhatabının sizler olduğu varsayımdan hareket ederek bizler bir anket düzenlettik. Anketi düzenleyen e, Halil Ekici arkadaşımıza öncelikle ben burada teşekkür etmek istiyorum. Bu anketin sonuçlarını biz TÜRMOB'a yolladık. Şimdi bu anketten merak edenleriniz vardır diye söylüyorum. Birkaç tane önemli hususa parmak basmak istiyorum. Buradan söylemeye çalıştığım gibi, çalıştığım gibi bir standart belirlenerek defter sayılarında bir standart oluşturulacak. Yani iş kabul etme ve defter sayıları. Bu nasıl olup nasıl olacağını ilerleyen zaman dilimi içerisinde göreceğiz. Serbest muhasebeci, serbest muhasebeci mali müşavirin defter tutma sayısında belirlenen bir kriter olmalı mıdır? Biz yüz elli kişide yapmış olduğumuz sonuçları açıklıyorum. Evet diyenler, yani böyle bir kriter olmalıdır diyenler yüz yirmi sekiz, hayır böyle bir kritere gerek yoktur diyenler de yirmi sekiz kişi arkadaşlar. Serbest muhasebeci ve serbest muhasebeci mali müşavirlerin defter tutma sayısında belirlenecek kriterler ne olmalıdır diye bir soru sorduk. İşletmenin cirosu dediler, dedik. S S K'lı çalışan sayısı dedik. İşletme defteri için ve bilançoya tabi, ol, tabi olması şeklinde işletmenin cirosunun önemli olduğunu söyleyenler yirmi altı, S S K'lı çalışan sayılarının önemli olduğunu söyleyenler on dokuz, işletmenin bilançoya da işletme defteri olması hesabıyla olanlar otuz dokuz, işletmenin hacminin önemli olduğunu söyleyenler de seksen kişiydi. Asıl önemli bölüme geliyorum. Meslek mensubu tutacağı defter sayısına sınırlama getirilmelidir dedik. Katılmıyorum diyenler yirmi iki, olabilir diyenler otuz altı, katılıyorum diyenler doksan bir kişi. Buna olumlu cevap vermiş. Sınırlama getirilirse belgesiz defter tutanların önüne geçilebilir diye bir soru yönlendirmişiz. Bu sonuca katılıyorum diyenler otuz altı kişi arkadaşlar. Olabilir diyenler otuz üç, katılmıyorum diyenler yetmiş sekiz kişi. Yani belgesiz defter tutanların önüne geçilebilir diyenler yetmiş sekiz kişi. Fazla defter tutulması haksız rekabete neden olma, olmaktadır diye bir soru sordu ki bu da Gelir İdaresi'nin varmış olduğu bir sonuçtu. on dört kişi bu sonuca katılmıyorum demiş. Olabilir diyenler yirmi iki kişi, evet olur diyenler, Gelir İdaresi gibi düşünenler yüz on kişi.
Gereğinden fazla defter tutulması mesleki özen ve dikkati azaltmaktadır. Yani gene Gelir İdaresi'nin bir sonucu bu. Buna katıla, katılmayanlar, öyle bir şey yok diyenler on kişi, olabilir diyenler on yedi kişi, katılıyorum diyenler de yüz yirmi iki kişi olumlu yanıt vermiş. Defter tutma sayısı Gelir İdaresi tarafından belir, belirlenmelidir denmiş. Bu daha önceki bir şeyde vardı, bir kanun maddesinde vardı, belki biliyorsunuz. O e, AK Parti iktidarından önceki bir dönemdi. O dönemde yirmi beş, yanılmıyorsam yirmi beş defter olanlar yanında bir tane e, stajyer çalıştırma zorunluluğu vardı. Ancak o Abdülatif Şener tarafından rafa kaldırılmıştı. Şimdi buna benzer bir olay tahmin ediyorum. E, defter tutma sayıları da belirleyen altmış dört kişi buna katılmıyorum demiş. Bizim arkadaşlar, yani sizler. Olabilir diyenler yirmi beş, katılıyorum diyenler altmış iki kişi. Bir başka ve son madde, aslında şey çok da bunu şeyde e, yayınlayacağız, internet sayfamızda yayınlayacağız. Ben sadece şey yapmak isterim, sonuçlar üzerinde tartışmak isterim. Ücretler devlet tarafından tahsil edilmelidir diye bir soru sormuşuz. Katılıyorum diyenler otuz yedi, olabilir diyenler on yedi, katılıyorum diyenler doksan dört. Katılıyorum diyenler otuz yedi, benden otuz sekiz. Yani ücretler devlet tarafından tahsil edilmelidir lafzı gerçekten yanlış bir olay. iki bin on birin Mayıs ayında ikinci olağanüstü Başkanlar Kurulu toplantısı vardı arkadaşlar. Bu Başkanlar Kurulu toplantısında e, Gelir İdaresi Başkanı Mehmet Kilci katılmıştı. Mehmet Kilci orada şunları söylemişti iki bin on birin Mayıs ayında. E, meslek mensubunun yapacağı işler ve meslek mensubunun e, içinde bulunduğu durum yeniden tartışılmalıdır. Bunun tarifi yapılmalıdır. Yeni yeni şey yazılan gelir vergisi ve kurumlar vergisi, kurumlar vergisinde e, tahsilatı kolaylaştırıcı bazı maddelerin içerilmesi gerekir diye. Onlar tahmin ediyorum orada söylenenler buradaki e, bu bizden istenen olayda bir birleştirme olsa gerek. Bunu bir dinleyelim. Bakalım sonuçları nasıl olacak. Değerli meslektaşlarım, yeni Türk Ticaret Kanunu'nun uygulamaya başlayan bölümleri bizler için çok önem taşıyan maddeler var. Şimdi çok değerli hocamın sunum ve katkıları, katkılarıyla biz bu açmazları varsa kafamızdaki soru ve cevaplar, sorulara cevap arayacağız. Sunum ve katkılarından dolayı çok değerli hocama teşekkür ederken katkılarınızdan dolayı hepinize selam eder, teşekkürler sunar, saygılar sunar.
Sayın Oda Başkanımıza teşekkür ediyorum.